Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. Bugün birkaç konu üzerinde durmak istiyorum basın toplantısında. Birincisi Tahir Elçi, Diyarbakır Baro Başkanı, 28 Kasım günü bundan yaklaşık 5 yıl önce Diyarbakır'ın simgelerinden olan dört ayaklı minarenin önünde bir basın açıklaması yapıyordu. Basın açıklamasının içeriğindeki en önemli cümleler şöyleydi. Tarihi bölgede birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği yapmış kadim bölgede insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Savaşlar, çatışmalar, operasyonlar bu alandan uzak olsun diyoruz dedi. Bundan yaklaşık 5 yıl önce Tahir Elçi ve bu sözleri ettiği sıralarda maalesef katledildi. Bir polis kurşunuyla öldürüldü. O günden bugüne, yani yaklaşık 5 yıldır bugüne kadar 4 yıl 4 ay süren soruşturmanın sonucunda bugün Tahir Elçi'nin katledilmesiyle ilgili dava başladı. Yani yaklaşık 5 yıl sonra bu dava başlamış oldu. Son derece sorunlu bir hukuki süreç olduğunu defalarca konuştuk, konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü cinayetten hemen sonra olay yerinde titizlikle yapılması gereken inceleme yapılmadı. Deliller toplanmadı. Hatta delillerin bir kısmı ortadan kaldırıldı. Tahir Elçi'nin ölümüne neden olan mermi çekirdeği bulunamadı. Yoğun şekilde silah kullanan polis memurlarının şüpheli olarak ifadeleri alınmadı. Polisler sadece görgü tanığı olarak dinlendiler. Bugüne kadar Diyarbakır Barosu 100'e yakın dilekçeyle çeşitli sorular sordu ve taleplerini iletti. Ancak dosyaya sunulan bu dilekçeler ve taleplerin neredeyse tamamı dikkate alınmadı. Şimdi bu koşullarda bugün Tahir Elçi'nin katledilmesiyle ilgili duruşma başlamış oldu. 21 Ekim gününde. Duruşmaya basın ve avukatlar sınırlı olarak alındı. 300 kişilik salonda başlanan duruşmayı sadece 84 kişinin izlemesine izin verildi. Duruşmaya sanık polislerin SEGBİS üzerinden katılmaları karar altına alındı. Yani aslında Tahir Elçi'nin katledilmesi sonucunda bu katliamı, bu cinayeti, bu suikasti gerçekleştirmiş olanlara ceza vermemek için 5 yıldır, yaklaşık 5 yıldır işi oyalayan yargı şimdi bugün de başlattığı duruşmada aslında bu duruşmanın gidişatı hakkında ilk işaretleri vermiş oldu.
Biz bir kez daha bütün halkımıza başsağlığı diliyoruz Tahir Elçi ile ilgili. Tahir Elçi gerçekten çok önemli bir barış mücadelecisiydi. Barış için hayatını ortaya koydu. Bu duruşmanın, bu davanın takipçisi olacağız ve Tahir Elçi'yi katletmiş olanların ceza almaları için elimizden geleni hukuki alanda yapacağız. Bunu da bir kez daha belirtmiş olalım. Tabii şunu da unutmuyoruz. Tahir Elçi'nin yargılanmasına neden olan, onun yargılanması için azmettirici rol oynamış olanları da, gazeteci sıfatıyla bu rolü oynamış olanları da unutmuyoruz. Onu da bir kez daha ifade etmiş olalım. Şimdi değerli basın emekçileri, bugün biliyorsunuz bütçe sunumu yapılıyor. Şu dakikalarda sanıyorum Plan Bütçe Komisyonu'nda Cumhurbaşkanı Yardımcısının Sayın Fuat Oktay'ın bütçe sunumu başladı. Şimdi iki konuya değinmek istiyoruz. Öncelikle Sayıştay raporları hakkında birkaç şey söylemek istiyoruz. Şimdi Sayıştay Başkanlığı'nın 2019 raporları son derece ilginç veriler içeriyor. Önce şunu söyleyelim. Büyük ölçekli ve görece önemli kurumların varlık fonuna devredildiği ve bu kurumların ve kuruluşların Sayıştay denetimin dışında bırakıldığı bilinen bir durum. Yani neden bu varlık fonuna devredilmiş olan kurum ve kuruluşların denetim dışında bırakıldığının cevabı yoktur. Hangi gerekçelerle bu denetim dışılık geçerli hale getirilmiştir? Bunun cevabı yoktur. Hatırlarsak geçtiğimiz yıllarda da yapılan bir değişiklik ile Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hac ve umre harcamaları Sayıştay denetiminden çıkarılmıştı. Bunların hepsinin bir anlamı var elbette ki, biz bunu biliyoruz. Şimdi Sayıştay raporlarında, 2019 raporlarında değerlendirmeye tabi tutulan kamu idarelerinin %73'ünün faaliyet raporunda temel mali tablolara ve bu tablolara ilişkin açıklamalara yer verilmediği görünüyor. %40'ı ise tüm varlık ve yükümlülüklerinin faaliyet raporlarında açıklamamış vaziyetteler. Bu durum son derece ciddi bir sorun olmaya devam ediyor. Yani faaliyet raporlarıyla amaçlanan mali bilgiye yönelik kamuya hesap verme sorumluluğunu yerine getirmemiş oluyor bu kamu kuruluşları. Bu bir kere tespit edilmesi gereken bir durum. Ve kamunun ortaya koyduğu genel esaslara da uyulmuyor denetim açısından baktığımızda. Adeta bir siyasi parti merkezi gibi yönetiliyor bazı kamu kuruluşları. Dolayısıyla Denetim kaçkınlığında bu iktidarın bir çağ atladığı görülüyor. Yani Sayıştay'ın 2019 raporları bunu açık ve net bir biçimde ortaya koyuyor. Şimdi önce bu denetim dışı meselesini bir kenara koymuş olalım. Yani bürokraside ortaya çıkan yozlaşma, parti devlet örtüşmesinin ortaya çıkardığı sonuçlar, yönetilme biçiminin ortaya çıkardığı sonuçlar aslında denetime ilişkin hiçbir yükümlülüğün bu kurum kuruluşlar tarafından yerine getirilmediğini gösteriyor. Denetleyici ve düzenleyici kurumlara karşı herhangi bir sorumluluk belirtisi göstermiyor bu devlet kurumları. Maddi girdi ve çıktıları gizliyorlar, farklı kalemlerde gösteriyorlar, yanlış ve eksik göstermek gibi gayri hukuki eylemlerde bulunuyorlar. Bunu söylemiş olalım. Peki Sayıştay'ın raporlarında tespit edilen usulsüzlükler neler diye bakacak olursak, kamu idarelerinden 77'sinin bütçe ile tahsis edilen ödeneklerin dışında idarenin kullanımına tahsis edilen özel ödenek, dış proje kredisi veya bağış gibi ve yardım gibi kaynakları faaliyet raporlarında göstermediği ortaya çıkmıştır. Sayıştay raporlarında kamu idarelerine ilişkin tespitler vardır. Usulsüzlüklere ilişkin son derece önemlidir. Mesela devletin özel mülkiyeti veya hüküm ve tasarruf altında olmayan taşınmazların pazarlık usulüyle kiraya verilmesinde usulsüzlükler tespit edilmiştir. Yolsuzluklar tespit edilmiştir. Taşınmazların kiralamasında sözleşme yükümlülüğünü yerine getirmeyen kiracılara ilişkin gerekli işlemlerin yapılmadığı tespit edilmiştir. Bu ne demektir? Bu kiracıların birçoğu iktidara yandaş olan şirketler, kurumlardır. Bu çok açık bir biçimde ortadadır. Ayrıca çok vahim bir durum daha vardır. En fazla ihlalin, en fazla usulsüzlüğün, en fazla yolsuzluğun tespit edildiği alan mahalli idarelerdir. Yani yerel yönetimlerdir, belediyelerdir. Bu çok vahimdir. Niye bunun özellikle vurgulanmasını önemli görüyoruz? Çünkü hatırlarsanız geçtiğimiz yıllarda da 2017 ve 2018 Sayıştay raporlarında da özellikle kayyım atanmış olan belediyelerde, yerel yönetimlerde büyük yolsuzluklar tespit edilmişti. 2019'da da bu durum devam etmektedir. Maden sahalarının rehabilitasyon çalışmalarının tam ve zamanında yapılmaması ve kontrol eksikliğinde usulsüzlükler tespit edilmiştir. Ulusal orman envanterinde usulsüzlükler tespit edilmiştir. Mahalli idarelere baktığımızda belediye meclisi kararı olmaksızın çeşitli işletmelerin sürdürülmesi usulsüzlükleri tespit edilmiştir. Belediyeler tarafından sivil toplum kuruluşlarına ayni ve nakdi yardım yapılması usulsüzlükleri tespit edilmiştir. Birçok usulsüzlük Sayıştay raporlarında, 2019 raporlarında ortaya konmuştur. Dolayısıyla baktığımız zaman mahalli idareler, yani yerel yönetimler Var olan mevcut sistemde belediyeler aracılığıyla rant dağıtım merkezleri haline getirilmiştir ve usulsüzlük, yolsuzluk merkezi haline getirilmiştir. Sayıştay raporlarında bunlar görülmektedir. Yani mesele talan, yolsuzluk ve liyakatsizlik meselesidir. Bunu vurgulamış olarım bütçenin görüşülmeye başlandığı bugünlerde ve bütçe görüşülmesi döneminde de Sayıştay raporlarında dile getirilen usulsüzlüklerin, yolsuzlukların takipçisi olacağız ve bunları kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi 2021 merkezi yönetim bütçesine dair de 2-3 cümle söylemek istiyoruz doğrusu. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir torba kanun teklifi geldi ve o torba kanun teklifinde fonksiyonel bütçeleme sistemi ortadan kaldırıldı. Yerine program esaslı bütçeleme sistemi getirildi. Yani şu anda bugün itibariyle mecliste sunumu yapılan bütçe 2021 merkezi yönetim bütçesi program esaslı bütçeleme sistemine göre sunumu yapılıyor. Bakın bugün daha bütçe cetvelleri siyasi partilere teslim edildi. Yani sunumun yapılacağı gün. Nedir bu gecikmenin nedeni? Bu gecikmenin nedeni iktidarın hem beceriksizliğidir hem umursamazlığıdır. Çünkü geçtiğimiz hafta getirilen torba teklifte esas itibariyle bugünkü bütçe sunumunun tekniğinin ve bütçelemenin tekniğinin değiştirileceği kanun maddeleri yer almıştır. Yani geçen hafta o kanun teklifi çıkmamış olsaydı bugün bütçe sunulamamış olacaktı. Dolayısıyla iktidarın umursamazlığı ve iktidarın beceriksizliği çok açık bir şekilde 2021 merkezi yönetim bütçesinde de ortaya çıkmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ekonomide, sağlıkta, eğitimde, sosyal alanda, yani sanki toplumsal alanın her tarafında çok ciddi krizler yaşanmıyormuş gibi bir bütçe hazırlayıp karşımıza getirmiştir. Büyük bir yolsuzluğun, büyük bir yoksulluğun, işsizliğin, hayat pahalılığının, halkın borçlanmasının, esnafın kepenk kapatmasının yaşanmadığı bir toplum varmış gibi bir bütçe karşımıza getirmiştir. Bu da aslında durumu ortaya koymaktadır. Şimdi 2021 bütçe kanun teklifi aslında bir akıl tutulması olduğunu göstermektedir. Neden derseniz bakın 2020 bütçesi için 140 milyar ek borçlanma istenmişti 2020 bütçesinde. Sonra bu ek borçlanma aşıldı ve çok aşıldı hem de. Geçtiğimiz hafta yine getirilen kanun teklifinde borçlanma sınırı 308 milyara çıkartıldı 2020 bütçesi için. Şimdi 2021 bütçesi için getirilmiş olan bütçe açığı miktarı 240 milyar Türk lirasıdır. Yani daha bugün getirdikleri açık Yarın itibariyle geçersiz hale gelecektir. Dolayısıyla bu bütçe akıl tutulması bütçesidir. Esas itibariyle savaş harcamalarına, silahlanma harcamalarına ayrılan bir bütçedir. Esas itibariyle yandaşa ve güvenlikçi politikalara pay ayıran bir bütçedir. Eğitimi, sağlığı, sosyal güvenliği göz ardı eden, ülkede büyük bir ekonomik kriz yaşayan esnafı, küçük üreticiyi, çiftçiyi, işçiyi, emekçiyi, emekliyi göz ardı eden bir bütçeyle karşı karşıyayız. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Aslında kendileri de bunu ifade ediyorlar zaman zaman. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan dedi ki yaptığı dünkü açıklamada, hükümete geldiğimizde yılda 2 milyar lirayı bulmayan sosyal yardımları biz 55 milyara çıkardık dedi. Yani siz ne yapmış oldunuz sosyal yardımları artırarak? Neyi söylemiş oluyorsunuz? Aslında yoksulluğu arttırdığınızı söylüyorsunuz. Aslında sosyal yardıma muhtaç hale gelmiş olan insan sayısını arttırdığınızı söylemiş oluyorsunuz. Yoksulluğu arttırmanın övünülecek ne tarafı vardır? Hiçbir tarafı yoktur. Ama işte bu iktidar bununla övünmektedir. Bu da durumu bir kez daha gösteriyor. Yani yoksulluğu arttırıyorsunuz, işsizliği arttırıyorsunuz, insanların hayat pahalılığıyla baş başa bırakıyorsunuz ama bunun karşısında Soma ve Ermenek madencilerinin yürüyüşünü engelliyorsunuz. Soma ve Ermenek madencileri hakları, ücretleri için yürüyüş yapıyorlar, onu engelliyorsunuz. Şişecam işçilerinin grev yapmasını yasaklıyorsunuz. İşte bu bütçe anlayışı da işçinin, emekçinin hakkını yok sayan, onların hak taleplerini zorla, engellemeyle, polis şiddetiyle ortadan kaldırmaya çalışan anlayışın bütçesidir. Bunu da söylemiş olalım. Geçtiğimiz günlerde bir Denizli valisi olayı yaşandı. Hani bütçe derken esnafla ilgili bir sorun olduğu için bunu da söylemek istiyorum. Denizli valisi biliyorsunuz sonradan özür dilemek zorunda kaldığı, gerçekten insanlık adına utanç verecek bir davranışta bulundu. Fakat bu Denizli valisi daha önce ne yapıyordu sorusuna kimse cevap aramadı. Biz hatırlatalım. Bu Denizli valisi daha önce Siirt'te kayyımdı. Kayyım olarak atanmıştı Siirt'te. Ve Siirt'teyken kütüphanede Kürtçe kitap var diye kütüphaneyi kapatmış, yıkmıştı o kütüphaneyi. Yasevini ülkü ocaklarına peşkeş çekmişti. Halkın belediyesini gasp etmişti. Yolsuzluğu, usulsüzlüğü gerçekleştirmişti. İşte o Siirt'te daha önce kayyum olan kişi Denizli'ye gidince esnafa böyle davrandı. Neden?
Çünkü aslında Siirt'te her türlü hukuk dışı, her türlü insanlık dışı, halka düşmanlık olan her türlü adımı atabileceğini ve iktidarın da kendisinin arkasında durduğunu bilen bir Siirt kayyumu zannetti ki Denizli'de de her şeyi istediği gibi yapabilir. Olmadı tabii, duvara tosladı. Bunu da hatırlatmış olalım. Bir değinmek istediğim diğer konu Alevi yurttaşlarımıza yönelik tehdit ve dışlayıcı politikalar devam ediyor. Yine geçtiğimiz gün İstanbul Pendik'te Alevilerin yaşadığı bir apartmanın bahçe duvarına Alevilere ölüm yazıldı ve üzerine çarpı işareti kondu. Bu daha önce de çeşitli yerlerde karşımıza çıkmış olan bir durumdu ve her seferinde Alevi toplumuna, Alevi yurttaşlarımıza yönelik bu tür tehdit içerikli saldırıları kınadık, protesto ettik ve bunların herhangi bir soruşturmaya uğramamasından, bir cezasızlıkla karşı karşıya kalmış olmalarından dolayı da eleştirilerimizi yönelttik. Şimdi bu cezasızlık aslında işte bu davranışları cesaretlendiriyor. Bu saldırganları cesaretlendiriyor. Bu nefret suçunu, nefret söylemini cesaretlendiriyor. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Bu failleri koruyan tutum ve kararlar Alevilerin ülkede güvercin tedirginiyle yaşamasına neden oluyor. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Alevi yurttaşlarımıza dönük her türlü sözlü, yazılı ve fiziki saldırının karşısında olduğumuzu Halkların Demokratik Partisi olarak bir kez daha söyleyelim ve Pendik'teki, İstanbul Pendik'teki bu nefret söylemini duvara yazmış olanlar kimlerse bunların derhal bulunup etkili bir şekilde soruşturmaya uğramalarını ve yargılanmalarını talep ettiğimizi bir kez daha ifade edelim. Son olarak değinmek istediğim bir konu daha var. Geçtiğimiz Ağustos ayında Diyarbakır'ı demiryolu boyunca boydan boya ikiye bölecek 12 kilometre uzunluğunda 1 metre 80 santim yüksekliğinde 50 santimetre genişliğinde çift taraflı bir yol yapımına başlanmıştı. Bir duvar yapımına başlanmıştı ve bu bir gündem olmuştu. O zaman başta şehrin sivil toplum kuruluşları olmak üzere halk ciddi bir tepki göstermiş ve ardından Ulaştırma Bakanlığı bu projeyi askıya aldığını açıklamıştı. Şimdi bu duvarın yapımına 16 Ekim günü yeniden başlandı. Bu duvarı Malatya'da bulunan TCDD 5. Bölge Müdürlüğü yürütüyor inşasını. Yani Diyarbakır Malatya'dan ikiye bölünüyor ve yönetilmeye çalışılıyor. Şimdi hiçbir kurum ve kuruluşun görüşü alınmadan, Diyarbakır'daki hiçbir kurum ve kuruluşun görüş ve önerileri alınmadan bu duvar ihalesine çıkıldı ve imarı başlatıldı. Halka danıştık diyorlar, külliyen yalandır. Diyarbakır'daki istediğiniz sivil toplum kuruluşuna gidin sorun, böyle bir danışma olmamıştır. Şimdi bu duvar herhangi bir ÇED raporu hazırlanmadan uygulamaya konuyor. Sormak istiyoruz. Gerçekten sormak istiyoruz.
Diyarbakır'ın ortasından geçen bu duvarı niye yapıyorsunuz? Amacınız nedir? Bu projenin maliyeti nedir? Diyarbakır'da işsizlik, yoksulluk en büyükken Diyarbakır'ı ikiye bölen bir duvara bu harcama neden yapılmaktadır? Bunun nasıl bir kamusal faydası vardır? Bu soruları soruyoruz ve cevaplarını alamıyoruz. Sormaya devam edeceğiz. Yani insanların şehri kullanmalarında zorluk yaratacak bir duvarı şehrin ortasından yapmanızın anlamı nedir? Bunu çok açık bir biçimde öğrenmek istiyoruz. Ulaştırma Bakanlığı'na önergeler sunduk. Verilen cevaplar şu: aslında duvar değil, çit panel yapıyoruz diyorlar. Çit panel. Ya doğru değil. 1 metre 80 santimetre yüksekliğinde, 50 santimetre genişliğinde 12 kilometrelik bir duvardan söz ediyoruz. Çit panel falan değil bu. Şimdi dolayısıyla şehrin kurumları ve o şehirde yaşayan yurttaşlarla dalga geçmektir bu cevap. Çit panel diyorsanız kilometrelerce örülen duvarın anlamı ne peki? Çit paneli onun üzerine mi yapacaksınız? Neden bu projeyi önce askıya aldığınızda şimdi tekrardan başlattınız? Bu da belli değil. Şimdi Diyarbakır Belediyesi'ne kayyum atadınız. Diyarbakır halkının iradesine gasp ettiniz. Bu yetmedi. Şimdi belediyelerin etrafına ördüğünüz duvarlar yetmedi. Koyduğunuz betonlar yetmedi. Şimdi de şehri bir duvarla ikiye bölmeye çalışıyorsunuz. Yani Berlin duvarından sonra yeni bir utanç duvarı Diyarbakır'da yapılıyor ve amacının ne olduğu da gerçekten belli değil. Bunu bir kez daha dile getirmek ve bu konudaki sorularımıza cevap almak istiyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Bugünkü basın toplantısında değinmek istediğim konular bunlardı. Herhangi bir sorunuz varsa onları cevaplamaya çalışayım. Yoksa sonuçlandıralım basın toplantısını.
Efendim, geçtiğimiz günlerde cezaevinde tutuklu bulunan Kars Milletvekili Ayhan Bilgen sosyal medya hesabından partinize yönelik eleştirilerde bulunmuştu. Dün de yine eski milletvekillerinizden Altan Tan bir gazeteye verdiği röportajda partinize yönelik aynı eleştirilerde bulundu. Partinizin bu duruma bir açıklaması olacak mı? Görüşünüz nedir?
Ayhan Bilgen, evet, Kars Belediye Eş Başkanımız. Kars halkın iradesi gasp edildi ve Kars halkın iradesini gasp etmek ve oraya kayyım atamak için Ayhan Bilgen'i cezaevinde tutuyorlar şu anda. Hukuksuz bir şekilde. Ben dün kendisiyle görüştüm. Yaşadığı hukuksuzluğu uzun uzun konuştuk. Bizim partimiz Ayhan Bilgen açısından baktığımızda, ki Ayhan Bilgen de bunu ifade ediyor, tweetlerinde de bunu söylüyor, demokratik bir tartışmadan kaçınan bir parti değildir. Ayhan Bilgen geçtiğimiz yıllarda da çeşitli zamanlarda partimizin içinde Bulunduğu çeşitli kurullarda eleştirilerini dile getirmiştir. İlk defa bir eleştiri dile getirmiyordur. Biz o zaman da o eleştirileri hep birlikte Ayhan Bilgen dahil olmak üzere kurullarımızda tartıştık. Çünkü Ayhan Bilgen bizim partimizde eş genel başkan yardımcılığı yapmıştır. Parti sözcülüğü yapmıştır. Mecliste grup başkan vekilliğimizi yapmıştır ve en sonunda Kars'ta belediye eş başkanımız olmuştur. Dolayısıyla çok çeşitli kurullarımızda görev almış bir arkadaşımızdır. Dediğim gibi partimiz demokratik bir tartışma zeminini ve platformlarını her zaman korumaktadır. Bu tür tartışmalara açıktır. Ayhan Bilgen de her türlü eleştirisini partimizin kurullarına iletmekte herhangi bir sıkıntı duymaz, duymamaktadır zaten. Biz bunları hep birlikte tartışır, değerlendiririz. Fakat Altan Tan'la söylediklerinize o şekilde cevap vermek istemiyorum. Çünkü bizim partimizin milletvekili değildir. Saadet Partisi'nden 2018 yılında İstanbul 3. bölgede aday olmuş bir kişidir. Ben de İstanbul 3. bölgede aday olmuş bir kişiyim. Altan Tan bana karşı, Halkların Demokratik Partisi'ne karşı o bölgede siyasi çalışma sürdürmüş bir kişidir. Dolayısıyla bir başka partinin milletvekili adayının, bir başka partinin üyesinin bizim partimize yönelik yaptığı değerlendirmeleri ciddiye alıp da cevap vermemiz söz konusu olmaz. Başka bir soru var mı acaba?
Teşekkürler, sağ olun.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Ağzına sağlık.
Zamandan çalmadın mı?
Çaldım da zaten pehlivan tefrikası gibi yani bu. Arkadaşlar yazmış da yazmış.